Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp alırlarken tam olarak alırlar, ancak kendileri onlara bir şey ölçerken veya tartarken eksik verirler. Onlar büyük bir gün için, insanların Rablerinin huzurunda duracakları gün için diriltileceklerini bilmiyorlar mı? Hayır. Hiç kuşkusuz günahkarların yazısı Siccin'dedir. Sen Siccin'in ne olduğunu nereden bileceksin? O yazılmış bir kitaptır. O gün yalanlayanların, ceza gününü yalan sayanların vay haline. Onu sınırı aşan ve günahkar olandan başkası yalanlamaz. Ona ayetlerimiz okunduğunda o öncekilerin masalları der. Hayır. Doğrusu onların yapmış oldukları şeyler kalplerinin üzerine pas olmuştur. Hayır. Onlar o gün Rablerinden bir perdeyle ayrılmış olacaklardır. Sonra onlar mutlaka cehenneme gireceklerdir. Sonra da işte yalanlamakta olduğunuz şey budur denilecektir. Hayır. Hiç kuşkusuz iyilerin yazısı İlliyun'dadır. Sen İlliyun'un ne olduğunu nereden bileceksin? O Allah'a yakın olanların kendisine tanıklık ettikleri yazılmış bir kitaptır. Hiç kuşku yok ki iyiler naim cennetlerinde olacaklar ve koltuklar üzerinde çevreyi seyredeceklerdir. Sen onların yüzlerinde mutluluğun parıltısını göreceksin. Onlara bitimi misk olan mühürlü saf bir şaraptan sunulacaktır. O halde yarışanlar bunun için yarışsınlar. O şarabın katkısı tesnimdendir. Tesnim, Allah'a yakın olanların kendisinden içtikleri bir pınardır. Suç işleyenler, dünyadayken inananlara gülerlerdi. Yanlarından geçerlerken birbirlerine kaş-göz işareti yaparak onları küçümserler ve ailelerine döndüklerinde de yaptıklarıyla övünüp eğlenmeye başlarlardı. Onlar inananlara gözcü olarak gönderilmedikleri halde onları gördüklerinde şunlar sapık insanlar derlerdi. İşte bugün de inananlar inkar edenlerin haline gülecekler. Onlar koltukların üzerinde çevreyi seyredecekler ve kendi kendilerine acaba inkar edenler yaptıklarının karşılığını buldular mı diyeceklerdir.